1846 yılında matematiksel öngörülerle ve tahminlerle keşfedilen Neptün'ün ardından 9. gezegen arayışı başladı. 1909 yılında Lovell ve William Pickering çeşitli yörünge koordinatları önerdi. 1915 yılında fotoğrafını çekmesine rağmen fark edilemedi ve 1916 Lovell'ın ölümüne dek bir sonuç alınamadı. 1929 yılına kadar çeşitli hukuki sorunlardan dolayı 9. gezegen arayışı durdu. 1929 yılında Weston Melvin Slipher'ın da girişimleriyle tekrar başladı. Clyde Tombaugh, Kansas eyaletinden gelmişti ve Lovell gözlemevinde Slipher'ın yaptığı çizimlerden etkilenmişti. Tombaugh, 2 hafta arayla çekilmiş fotoğraf çiftlerinde sistematik imajlama yoluyla fotoğrafları karşılaştırarak